Evet, selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte kanalımın üçüncü videosunu çekiyoruz. Ee, bugün sizlerle birlikte bilgisayarınızı nasıl hızlandırabilirsiniz bunları göstereceğim. Birinci adım olarak hemen başlıyoruz. Buradan bilgisayarımıza gelip hemen sağ tık, özellikler, burada diski temizle var. Diski temizleden öncelikle bunu iki diskimiz için yapacağız. Ben bunları genel olarak düzenli olarak yapıyorum. O yüzden bilgisayarımda çok fazla yok bunlar. Şimdi D diskim için yaptım. Şimdi de C diskim için yapıyorum. C diskinize çok fazla şey bulacak büyük ihtimalle. Ya da tek hard disk kullanıyorsanız daha az şeyler gösterecek sizde. İndirilenleri gösterelim. İndirilenleri genel olarak silin zaten. Bayağı bir e, dosyalarınız falan var orada. Yani çok fazla e, yer kaplıyor. Sadece kurulumları var. Ya, işinize yarayacak varsa içinden ayıklayabilirsiniz tabii. Size kalmış bir şey. Evet, e, burada bir şeyimiz kalmadı. Şimdi buradan hemen bilgisayardan özelliklere girdik. E, burada neredeydi? Gelişmiş sistem ayarları. Burada gelişmiş performans var. Burada genel olarak bütün bilgisayarlarda, hepinizin bilgisayarında bilgisayarım için en iyi olan Windows seçin. Windows seçsin diyor en iyi olanı. Ya da en iyi görün, görünüm olarak. En iyi performans olarak ayarları seçiyoruz ve altta, alttan ikinci sürüklerken pencere içeriğini göster var. Bunu açtığınız zaman uygula dedik. Biraz uzun sürdü. Evet, tamam. Artık yazılar biraz daha kalitesiz oldu ve şu şekilde şey, yani görüntü daha kötü ama performans daha fazla. Şimdi üçüncü astım. Hemen bir denetim masasını açtık. Burada donanım ve ses. Burada güç seçenekleri var. Güç seçeneklerinden normalde herkeste şu görünür. Tamam. Burada yüksek performans bu burada görünür. Ek planlarda görünür. Yani çoğunuzda eğer yaptıysanız sizde bu görünmez. Bunu yüksek performans alırsanız çok aşırı değil ama bir güç, yani nasıl söyleyeyim, performansının arttığını görebilirsiniz. Gözle görülür bir performans artışı. Atıyorum bir oyunda, örnek veriyorum E T S'de. E T S'de eğer yirmi F P S alıyorsanız belki yirmi beş, belki otuz F P S'lere kadar çıkarabilecek sizi bu. Bu şekilde yaparsanız da. Üçüncü adımımız ekran kartını güncellemek. Ekran kartını da aygıt yöneticisinden güncelliyoruz. Aygıt yöneticisinden güncellemek daha iyi. Yani bildiğim kadarıyla. Ben o yüzden genelde aygıt yöneticisinden güncelliyorum. R X beş yüz seksen var bende. Gün, direkt şöyle bir daha göstereyim. Şöyle büyük ekran alayım. Aa, kamera var büyük ihtimalle orada. Şuradan göstereyim. R X beş yüz seksen serisi yazıyor bende. Gün, sürücüyü güncelleştirelim. Güncel yazılım otomatik olarak ara. Ve bu alttaki eğer driver'ını indirdiyseniz bunu seçebilirsiniz ama driver'ı yoksa bunu seçin.
Uygulama üzerinden de güncelleyebilirsiniz. Şurada var. Ama ben uygulama üzerinden değil de buradan güncellemeyi tercih ediyorum. Size de bunu tavsiye ederim. Şu anda zaten varmış. Bunlar önemli şeyler. Ondan sonra şimdi benim masaüstüm gördüğünüz gibi çok karışık. Bunu nasıl ortadan kaldıracağız? Şimdi dördüncü adım olarak masaüstünüzü temizlemeniz gerekiyor. Masaüstünüz ne kadar temiz olursa, ne kadar düz renk olursa o kadar hızlı alt tab yaparsınız. O kadar hızlanır bilgisayarınız. Mesela ben buraya direkt, direkt şey yazdım. Ee, oyunlar yazdım. Oyunlar klasörü. Şurada benim bütün oyunlarım var. İşte şimdi hemen tek tek bütün oyunlarımı bunun içine atıyorum. Hmm. Maşallah. Bayağı bir oyunumuz varmış. Evet, şöyle bir göz gezdirelim. Bu var. Bu oyun değil ama olsun. Ee, burada da şimdi ikinci klasörümüzü açıyoruz. Uygulamalar diye. Uygulamalar, aynen doğru yazdık. Hemen bunları aldık. Bunlar için ayrı bir klasör yapacağım. Ee, bu da bir uygulama. Şunu da bunun şu şekilde. Eğer hani ne kadar az e, masa üstünüze şey olursa o kadar hızlı çalışır. Bunları da atalım. Bunları da atalım. Gördüğünüz gibi iki dört tane şey kaldı masa üstümde. Masaüstüm ne kadar temiz olursa eğer o kadar hızlı açılacak bilgisayarım, o kadar hızlı çalışacak. Şimdi buradan hemen kişileştire geldik. Evet, burada arka plan için resim diyor. Biz burada düz renk seçeceğiz. Düz renkten istediğiniz renk seçebilirsiniz. Ben siyahı tercih ediyorum genel olarak. Bu şekilde yaptığım zaman misal bir Discord uygulamasına girdiğim zaman alt tab attığım zaman hemen saniyesinde direkt diğer uygulamaya geçebiliyor. Bu şekilde daha da hızlı olabilir bilgisayarınız. Ondan sonra beşinci <laughs> adım ee, config. Bu kodu size açıklamada vereceğim. Bunu yazdığınız zaman bunu bu arada şeyden de yazabilirsiniz. Windows R, yani çalıştırdan veya direkt Windows çubuğuna çalıştır yazarsanız o da gelir. Buradan da direkt açabilirsiniz. Evet. Burada ön yüklemeye geldiğimiz zaman gelişmiş seçenekler var. Gelişmiş seçeneklerden işlemci sayısını bir. Bu bilgisayarınızın daha hızlı açılması gerekiyor. Benim e, için e, daha hızlı açılması için kusura bakmayın, çok heyecanlıyım. İşlemci sayısı e, burada on iki çekirdek bir işlemci var bende. on iki çekirdeğin on ikisini kullanırım. Bellek üstünde on altı gigabayt RAM var. E, on altı gigabayt RAM'in hepsini kullanmasını isterim. Ondan sonra başlangıç ayarlarını görev yöneticisinden yapacağız. Başlangıç ayarları da önemli bu arada. Uygula dedik, tamam dedik. Burada aslında yeniden başlatması gerekiyor ama ben yeniden başlatamayacağım şu anda. Videoda <laughs> olduğum için. Ondan sonra şimdi Şimdi altıncı adımdayız. Görev yöneticisine geldikten sonra başlangıç var. Başlangıça girdiğiniz zaman misal Epic Games Launcher. Bu ne diyor? Yetkinleştir. Bunun hepsini kapatıyoruz. Mesela Logitech bilmem ne ne. Benim direksiyon setim için. Bunu devre dışı bırakacağız. Bu ses için bunu kapatmanızı, yani kapatmanızı tavsiye etmem. Spotify'ı kapatabilirsiniz. Steam'i kapatabilirsiniz. Elinizi açarsanız bunları daha iyi olur. Mesela update kapat gitsin. Bu kulaklık driver'ım olduğu için kapatmıyorum. Ee, bunu kapatabiliriz. Bunu da kapatabiliriz. Bunlar zaten otomatikman açılır sonra. Ee, bunu da kapatabiliriz. Tamam. Bir de son olarak bunu kapatın. Bu o kadar önemli bir şey değil. Yani Defender kendine hayrı yok. Virüs virüsten korumaya çalışıyor bilgisayarınızı. Bu şekilde bir şey yani. Öyle söyleyeyim size. Pek bir hayrı olmaz yani <laughs> size onun. Ondan sonra şu anlık benim bildiklerim bu kadardı. Yani umarım videomu beğenmişsiniz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Elimden geldiğince kısa tutmaya çalıştım. Çünkü bu o kadar ağlım şağlım abartılacak bir konu değil. Yani sadece zaten belirli ayarlar var. Bunları yaptıktan sonra bilgisayarınız her türlü hızlanır. İlla ki hızlanır. İkinci olarak hani fiziksel olarak da bilgisayarınızı düzenli olarak periyotlarla e, temizlemeniz gerekiyor. İşte termal macun olsun, termal ped olsun. İşte bu bakımlarınızı yapmanız gerekiyor. Tozlarını almanız gerekiyor. Eğer ne kadar temizliğini iyi yaparsanız ve ne kadar sık yaparsanız bilgisayarınız o kadar hızlı ve e, performanslı çalışır. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim size. Kanalıma hala abone değilseniz aşağıdaki linklerden veya ekranda sağda solda çıkacak bir yerden oradan kanalıma abone olabilirsiniz. Bir önceki fan videomu e, izlemek için ya kartlardan ya da şuraya bir yere koyarım. Ya bu taraf ya da bu taraf. Tam emin <laughs> olamadım şu anda. İkisinden birine koyarım. Kendinize bakın, hoşça kalın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.